Kendisi için dosdoğru yol belli olduktan sonra kim peygambere karşı çıkar ve müminlerin yolundan başkasına uyarsa, onu yöneldiği yolda bırakırız ve cehenneme sokarız. Orası ne kötü bir varış yeridir. Hiç fark ettiniz mi? İslam'ın istisnasız bütün emirleri insanların yararına, bütün yasakları da insanların zararına olan konulara dairdir. İslam'ın yasakladığı düşünce, söz ve fiillerin başında gelense şirktir. Şirk, Allah'a ortak koşmak, ondan başka ilahların olduğunu kabul etmek, çok tanrılı bir inanış sistemi kurmak anlamına gelir. İman ettiği halde Allah'ın sınırlarına riayet etmemek, günaha aldırmamak, açıkça günah işlemekten ve günahının reklamını yapmaktan çekinmemek, günah işledikten sonra pişmanlık duymamak da İslam tarafından yasaklanmıştır. İslam'da haram olarak adlandırılan kesin yasaklar, Kur'an'ın ayetleri ve Hazreti Peygamber'in hadisleriyle belirlenmiştir. Bu yasakları işlemenin pişman olup tövbe etmedikçe ve Allah tarafından affedilmedikçe cehennemle cezalandırılacağı ifade edilir. Allah'a hiçbir şeyi eş tutmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, Allah'ın haram kıldığı cana kıymamak, iftira etmemek, hayırlı bir hususta peygambere isyan etmemek. İnsan için cehennemden uzak, huzurlu bir ahiret hayatına ve sonsuz kurtuluşa giden yol, iman, sabır, sebat, akıl, feraset, erdem ve umuttan geçmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de dediği gibi, cehennem nefsin arzu ettiği şeylerle, cennetse nefsin hoşlanmadığı şeylerle kuşatılmıştır.